Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle V I P yayınlarının matematik eğitim seti elli sekiz fasikülden oluşan, e, fasikül setini inceleyeceğiz. Aslında bu kitap hem konu anlatımı içeren hem soru bankası dediğimiz içinde bol miktarda soru olan ve, e, video çözüm, mobil kütüphane, akıllı tahta uyumlu bir kitabımız arkadaşlar. Çözümlere ulaşmak için V I P video çözüm uygulamasını indirdikten sonra yine buradan bakabiliyorsunuz. L G S'ye hazırlanan arkadaşlar için benim tavsiye ettiğim en güzel kitaplardan birisi arkadaşlar. Fasikül fasikül gitmek istiyorsanız sizi kesinlikle bu, e, tatmin eder diye düşünüyorum. Burada bakın konularımızın hepsi var. L G S'ye yönelik konuların hepsi burada mevcut. E, hemen birinci fasikülü inceleyelim mesela. Çarpanlar ve katlar konusunda arkadaşlar bir konu özeti yapmış ve örnekleri hemen sizlerle bağlantılı ve sonrasında devam ediyor. Aslında bu etkinlikli olarak böyle bu şekilde etkinlikli çıkmış sorular, E B O soruları içeren, e, etkinlikleri olan doğru yanlış, işte, e, çıkış kapısı dediğimiz etkinlikler olan ve, e, mesela testlerini incelediğimiz zaman da yeni nesil sorulardan oluşmuş, testleri de yine yeni nesil sorular olan bir kaynak. Hani bence akıl defter ve soru bankasını, konu anlatımı kitabı birleştirip arkadaşlar elli sekiz fasikülden oluşan bir, e, kitap oluşturmuş V I P yayınları arkadaşlar. Mantık muha-, muhakeme, yeni nesil sorular, M E B'in yeni tarz soruları dediğimiz sorular yine mevcut. Mesela bakın M E B'in örnek sorusunu koymuşlar bir tane. Genel tarama testlerimiz var arkadaşlar. Güzel, e, aynı L G S sorularının mantığında hazırlanmış. Bence güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. L G S'ye hazırlanacak arkadaşlar için, L G S'ye hazırlanan arkadaşlar için tavsiye ederim. Burada bakın her bir fasikül, on ikinci fasikül mesela kareköklü ifadeler size kazanımı söylüyor. Kazanıma yönelik konu anlatımı var. Daha sonra bunlarla ilgili etkinlikler var. Bunlarla ilgili test soruları var. Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu sorular var. Ve özgün yayın, e, yazarların hazırlamış olduğu sorular var. Mesela karekök alma yöntemlerinde bir testimiz var. Basit sorular da var. Yeni nesil sorular da var arkadaşlar. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum öğrencilerime. E, fasikül fasikül gitmek öğrencileri motive, motive eden bir yöntem. E, birinci fasikül bitti. Çıkartıp herhangi bir soru kalmadığında çıkarttığınız zaman bu şekilde gidebilirsiniz. İkinci fasikül çarpanlar ve katlar, ekok konusu mesela. E, bence gayet güzel. Alacak arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Kitabımız şöyle, e, en sonunda göstereyim. Şu şekilde. Genel tarama testlerinde olduğunu söylemiştik. Cevap anahtarımız da burada mevcut. E, etkinliklerin cevap anahtarı da var arkadaşlar. Soruların cevapları da var. Bu şekilde. Ve, e, diğer kaynaklarını da tanıtayım size burada. Şurada biraz tebeşir olmuş, kusura bakmayın. Matematikte, Türkçe'de, fen bilimlerinde aynı şekilde arkadaşlar. Türkçe'de altmış dört tane fasikül, e, fen bilimlerinde kırk beş tane fasikül, inkılap tarihinde otuz dört tane, din kültüründe yirmi altı tane ve İngilizce'de kırk tane, matematikte elli sekiz tane olduğunu belirtmiştik. Alacak arkadaşlar güle güle kullanırlar ve faydaları, faydasını görürler diyorum. E, bandrollü olmasına ve kitabın orijinal olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Alacak arkadaşlara hayırlı olsun diyorum.